Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Ege Üniversitesi Emel Akın Meslek Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Sayın Arzu Marmaralı'yı sahneye davet ediyorum.
Teşekkür ederim. Sayın Rektör Yardımcım, değerli öğretim üyeleri, sektörümüzün değerli temsilcileri ve saygıdeğer konuklar. Ege Üniversitesi'nin altmışıncı yılında e, düzenlemiş olduğumuz e, Genç Cumhuriyet'in Kadınları Defilesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bu gece çok heyecanlıyım, affedersiniz. E, çünkü bu defileyi tekrarlarken her zaman bir heyecan duyuyorum. Bu defile nasıl doğdu birazcık bilgi vermek istiyorum sizlere. Tekstil teknolojisi, giyim üretim ve moda tasarım konularında eğitim veren Ege Üniversitesi Emel Akın Meslek Yüksekokulu öğrencileri mezun olabilmek için bir defile düzenlemek zorundalar. Her sene bir tema belirliyoruz. Bu tema çerçevesinde defile düzenliyoruz. Geçtiğimiz yıl içerisinde defilenin temasını Genç Cumhuriyet'in Kadınları olarak belirledik. bin dokuz yüz yirmili otuzlu yıllarda kadınlarımız nasıl giyiniyordu, neler yapıyordu ortaya koymak istedik. Ama tabii bunun yanında sadece giyim tarzında değil, yaşamında, Cumhuriyet'le birlikte kadının yaşamında neler değişti, neler oldu? Tabii ki sadece kadının değil, Türk toplumunun yaşamında neler değişti, bunu sergilemeyi hedefledik. Ve bu tema çerçevesinde öğrencilerimiz çalıştılar, internette araştırdılar, kütüphaneye gittiler, müzeleri dolaştılar, bilenlere sordular ve kendi tasarımlarını çıkarttılar. Bunları diktiler ve kendileri defilede sergilediler. Mezuniyet töreni sırasında. Çok güzel geri dönüşler aldık ve bu e, defileyi daha görsel açıdan zenginleştirip daha geniş ortamlarda sunmayı düşündük. Bu aşamada Ege Üniversitesi Devlet Türk Musikisi Konservatuarı ile işbirliğine girdik. Konservatuvarımız Müdürü Profesör Doktor Sayın Öcal Özbilgin ve ekibi bizlere çok destek oldu. Defilemizi şarkılarla, danslarla, müziklerle zenginleştirdi. Ve ilk kez bu defileyi biz geçen yıl yine Ege Üniversitesi'nin Cumhuriyet ve Atatürk Günleri kapsamında sergiledik. Daha sonra e, istekleri üzerine Bornova Belediyesi için Çamlıbük Kültür Merkezi'nde, Urla Kaymakamlığı için Urla'da tekrarladık. Şimdi bugün dördüncü defa Genç Cumhuriyet'in Kadınları sizlerin beğeninize sunulacak. Hepinize iyi seyirler diliyor ve bu defile için emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Her zaman sen uzakta ben kuşta, her telakkide bir hayalim var. Adamlardan odalara geçilir, yar elinden zehir olsa içilir. Bu dünyada başa gelen çekilir, beni şadet şadiye başı için. Adamlardan odalara geçilir, yar elinden zehir olsa içilir. Bu dünyada başa gelen çekilir, beni şadet şadiye başı için. Mis gibi leylaklar, sararıp solmak üzere yapraklar. Bana mesken olunca topraklar, beni adet şadiye başı için. Nerede o mis gibi leylaklar, sararıp solmak üzere yapraklar. Bana mesken olunca topraklar, beni adet şadiye başı için. Beni adet şadiye başı için. Beni adet şadiye başı için.
Parçasından biri herkesten ışık saçacak çocuklar. Ülkenin her köşesini aydınlığa meşale yakar. Birikimi harekete geçirmek için bıkmadan, yorulmadan, yorulmadan. Hem geçmiş hem gelecek için durmadan, bıkmadan, yorulmadan.
altmış yıl kutlu olsun, daha nice senelere. Üniversitemizin adı Ege, daima hep ileriye. altmış yıl kutlu olsun, daha nice senelere. Üniversitemizin adı Ege, daima hep ileriye. altmış yıl kutlu olsun, daha nice senelere. Üniversitemizin adı Ege, daima hep ileriye. altmış yıl kutlu olsun, daha nice senelere. altmış yıl kutlu olsun, daha nice senelere. altmış yıl kutlu olsun, daha nice senelere.